Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ne yapıyoruz bugün?
Protez.
Çıt çıtlı protez değil mi? Daha önce kullandın abi.
Evet. Kullandım.
Bu ikinci ünite. İlk ünitemiz ne kadar oldu zaman kullanmaya başlayalım?
Bir buçuk sene.
Bir buçuk sene oldu.
Evet.
Şimdi çok sorular var abi. Çıt çıtlı protezi nasıl yapıyorsun? Hem anlatayım. Uşak'tan geliyorsun bildiğim kadarıyla.
Hı hı, evet.
Şu an çıt çıtlı protezi oturturduk. Gel yakışıklım, yakından göster. Alttaki saçlı birleştiriyorum abi. Çok da rahat. Biraz önce antrenman yaptım.
Evet. Kolay.
Kullanışı basit. Temizliği rahat.
Hı hı.
Çıt çıtları da kendimiz dikiyoruz. Saçın rengi de bir B. bir B Türk saçı. Onu demek istiyorum. Fönün altında görüşelim mi Uşak'la abi?
Görüşelim.
Pof. Sessizlik bir iki üç. Hop. İşte bitti abicim finalimiz. Gösterelim şöyle. <laughs> Çıt çıtlı proteze geçtik. Nasıl mutluluk?
Evet. Mükemmel abi.
Beğendim.
Beğendim abi. Eline sağlık.
Buradan uşağa uçarsın o zaman.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> İstediğin yaşa ulaştık mı?
Sağ olasın. Ulaştık abi.
Var mı problem?
Yok abi, sağ olasın.
Görüşmek dileğiyle.